Turuncu altmış. Dur bir dakika. Canım.
Şuraya bastım senin için.
Tamam babacığım. Yayında bir arıza oldu. Bir saniye.
Bir şey yapacağım.
Canım ama bunu buraya kurcalamazsan sevinirim. Buradan izleyeceğim çünkü. Şeyi.
Hmm, tamam.
Onu ayar yapayım da. Hı, burada dursun böyle. Evet. <clears throat> Nerede kalmıştık Aybars'cığım?
Bilmiyorum.
Neler yapıyorduk en son? Binamızı şekillendiriyorduk değil mi?
Binamızı çekiyorduk galiba.
Aa, ikinci katı çıkmıştık ve ikinci katı çıkıp bırakmıştık.
Evet.
Şimdi
Ben onu diyecektim. Baba sen merdivenlerin arkasına bir şey koymuştun.
neyin arkasına bir şey? Dokunma ona babacığım.
Merdivenlere. Baksana. Bir şey koymuştun.
Hmm, evet. Işık koydum. Buralar aydınlansın.
Buna her zaman devam edecek miyiz?
Gece edeceğiz babacığım.
Dungamanga.
<laughs> Dur. Şu yolu da bir güzelleştirelim ya.
Ne yapacağız?
Dur bakayım şimdi. Düşmeyecek şekilde ayarlarsak. Oralara da meşale koyacağım. Meşaleli yol olacak.
Ben ne yapayım?
Buralarda bana müsaade et babacığım. Ben sana yapacağın yerlerde vereceğim.
Bu kadar.
Evet, daha var ya.
Ben zaten çok kolay bilirim. Aşağı kadar yapmamız lazım değil mi?
Evet babacığım, aşağı kadar yapmamız lazım. Yalnız bir dakika.
Yapmazsak
Bir buradan da gidelim ki aynı şekilde. Ayda olmadı.
baba aşağı düşer.
Düşer. Yakalarsak yakalarız. Yakalayamazsak gider.
Yakalamışız.
Gitti.
Gitmedi gitmedi abi.
<laughs> Burak hoş geldin.
Burası mı?
Burak. Dayı, dayın bak izliyor. Burak dayını biliyorsun herhalde değil mi?
Evet. Gözüm teyzemde.
<clears throat> Ha. <laughs>
Aslında.
Güzün teyzen mi daha çok?
Evet. Gözüm teyzemde var. Baba akşam olmadı mı sence?
Oldu, birazdan yatacağız babacığım.
Hemencik akşam oldu. Hemencik akşam oldu baba.
Evet, hemen akşam oldu. Hop, yanlış oldu gene.
Yakaladık.
Evet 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 yakaladık. Çok güzel oldu.
Baba.
Heh.
Pek pek
Ups. Anam gitti. Hı.
gitti adam. Baba hadi yatalım. Ama ilk önce etrafa bakalım. Enderman varsa çörek diye saldırırım.
Hı. <laughs> Enderman mi öpeceksin?
Ne?
Enderman mi öpeceksin?
Öpecek miyim?
Hmm, öpeceksin mi?
Hayır. Çörek yaparım derim. Çörek.
Ender abi. <clears throat> Var mısın yok musun Ender abi? Ses ver.
Ne ses var?
Ender abiye ses ver diyorum. Buralarda mıymış? Anam yanlış oldu gene.
Ama sesi duymuyorum.
Hop gene mi gittin?
<laughs> Bir yerde Ender abi gibi gördüm ben.
Sağlık olsun.
Simsiyah.
Nerede gördün?
Aa baba baba baba. Orada çok şey var.
Aa evet. Toplanmışlar orada.
Plan yapıyorlar galiba.
<laughs> Duyan gelmiş.
Duyan gelirse ne olur? Baba bizim aşağıda inelim.
Anam yanlış koydum yine. Neyse biz gidelim yatalım.
Aa baba baba baba.
Nerede? Aa slime var.
Aa orada.
Orada zombi var.
Hadi çabuk çabuk şunu öldürelim.
Hangisini?
Zombiyi.
Zombi mi öldüreceğiz?
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Sırada? Aha Ender abi.
Enderman. Baba gitti.
Gidelim.
Of, Creeper vardı arkamızda.
Abo! Patladık ya. <laughs>
Creeper patladı tabii ki de.
Nerede vardı sen niye söylemedin?
Arkamdaydı.
Ama niye söylemedin madem arkamdaydı? Bak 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 Ender abi kışkırtalım.
Baba.
Git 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 git.
Aa!
Ne oldu be? Neye bağırıyorsun? <laughs> Ender abi kestik. Slime keselim.
Çok büyük slime'mış.
Evet çok güzel. Oh bir de vurdu.
Çok güzel slime bulduk. Oh.
Evet var mı başka?
Şurada var.
Bak ya.
Adam ne biliyor vuruyorsun ha? Öldürürüm seni. Oh.
Ana patladı eyvah. Aha. Çok fena. <clears throat> Evet.
Şaka mı yani?
Gidelim yatalım artık değil mi babacığım?
Şaka galiba.